18. Abo oh oh. Köpek değilse sağlam. Tıkır. Ah, tekne geri yapıyor. Geri tornistan yapıyor şu an.
Abi ter boşaldı ya, hayırdır?
Oh. Riski play riske soktuk yine.
İndi bindi yaptık gene bak konuşurken.
Ah. Ah. Hadi oğlum.
Niye atladı abi, ben de takamadım.
Abo.
Kalamar.
Sokoit.
Squid Game.
Canlı mı?
Tabii. Canlı kısa menzil ama.
Direkt kuyruğundan 3 şeye.
Vallahi bu inşallah alırız.
Alırız alırız abi. Allah'ın izniyle.
Çok az kaldırttırıyor, geri gidiyor aşağıya. Ah. Haydi oğlum riski. <laughs> Oh.
Ama ne durumda abi?
Kalın sıkı Muhammed.
Vallahi.
Çok da sıkı değil de parmağımı basıyorum arada. Kalkmıyor. Ah, taşa soktu herhalde ya. Ah, kalktı.
Yok be, sen bayağı kaldırdın yine ya.
Yok kaldırmadım.
Tabii canım, kalktı abi ya.
Tıkır ekrana baksa abi derine mi düşüyoruz?
Kalkmadı daha. Bayağı gitti la.
310.
He?
310.
Derine düşüyoruz burada ya.
Ah.
Evet arkadaşlar, Müjdat vurdu, gol oldu. Kameramanlar iş başında. Mesut, Tıkırmen.
Üç kameraman herhalde.
Şöyle ben Deniz, Müjdat Onay. Şöyle hepiniz girin bakalım bir kadrana, kareye. Köpek balığı çekiyoruz şu an. 4 kişi aynı anda çalışıyoruz. Şöyle.
Evet.
Evet Müjdat baba. Evet. Kayacılar bile senin kadar değil be.
Kameramanı bulamazsın.
Değil mi? Balığımız geliyor.
Hangi kanaldan acaba bunlar?
Kanal D.
Bu kalkmıyor birader ya. Yani hayvanın cüssesinden kalkmıyor. Ama şişti tam.
Dur oğlum, balık gelsin. Şu an 340'a doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Kaç metre abi?
Vallahi bilmiyorum abi, bizi kandırayım gibi sen de.
Şaka bir yana da balık ya. Çıkmıyor.
Güzel bir balık gelirse
Ah, atlayacağım suya.
suya gireceğim. Arasını çekelim. Power yat.
Balık şiştiyse balığı şey olarak kullanabilir. Makarna.
Yukarı çıkalım.
Hayatta yani. Evet, şöyle kameraman.
Uykudan uyandım. <laughs> Uyuyordum ne güzel.
Sen uyanmasan yakalamayacağız da bunu.
İndiriyoruz bindiriyoruz.
Kazıyoruz ne varsa değil mi? Bir sene aklımıza bir şey kalmaz.
İşte bak geçen sene gazdıydık ha.
Hmm.
Burayı da unutalım. <laughs> Ama gelmiş hayvan yine ya.
Abi ne kaldı?
Bayağı geldi galiba da.
Nereye geldi?
İleriden pof diyecek.
Yani daha
Vallahi hala dipten geliyor ama inşallah öyle der.
açıldı bayağı da. İnşallah sıçıyoruz ya. Köpek olsa derleriydin diye biraz. O tam şiştiği cüssesinin ağırlığından kalkıyor.
Köpekse zaten önde bir kere gelmesin bura. Yiyeceği dayak nere var bilmem. <laughs>
<laughs> Oğlum var mı?
Ağzını burnunu kırarız yani.
Oh.
Biz abi 9,5 dakika oldu.
Abi hadi sana yakışmayan hareketler bunlar.
2-3'te önceden şey olsa.
Çırak arıyor çırak.
Ya bir tane balık biniyor, onu da artık çek diyelim dedim ben.
Sigorta mı? Meşgulat. Yukarı kalktırıyor. Şu an ağır sikletle uğraşıyoruz. Asker olduk üçümüz de, hadi gari.
50'ye girmedik mi 50'ye?
İşi gücü bıraktık, seni bekle izleyiz şu an. <laughs> Sprinter Usta'ya nasıl yapıyor bu işi diye.
Mesai ücretleri benden ya.
Öyle mi?
Her aktif resmen.
Beyazlık meyazlık yok mu abi daha?
He?
Beyazlık meyazlık yok mu daha?
Daha 50 metre.
Daha geldi açılırken de
50 metre o ip tam burada olacak.
Şaka. Ben oturayım arkadaşlar. Size kolay gelsin. <laughs> Şöyle. Şimdi gaz koluna dayanma öte git.
Diyor ağaçta yetişen.
Olabilir mi?
Dün ardı ağacında yetişen. Abi kalkmıyor bu hayvan ya. Azıcık daha sıkacağım kalamayı.
Kalkmıyor, kalk diyorum, kalkmıyor.
Kapı çek abi de.
5-10 kilo bir şey olsa şimdiye geldi değil mi Müjdat abi?
Bu 5-10 değil ya. Bu 2.
25
10-10 mu abi bende?
He?
25.
10-10 mu? 5-10 değilse 10-10 abi.
20-30 gibi bir şey bu. <laughs>
E o zaman iskele kalıbım. <laughs>
Kalas çakalım dedi mi?
Ha, bizim Galas geliyor o zaman.
<laughs> O ya. Aşağıdan kalas çekiyor. <laughs> 30-30. Vallahi kolum koptu ya. Alışıp unutmuşuz amına balık çekmeyi.
<laughs>
İp yapmayı. Derin oltalamaya. 100 metrelerde av yapıyoruz.
150.
Evet, rekor.
Şöyle bir 15'lik kırmızı geliyor.
30'luk sıçıyoruz olsun.
Ağzın bal yesin ya.
Şuraya yatıralım.
Nennen kuzum, nennen kuzum. <laughs>
Ta oraya şey görsün.
Balık görsün değil mi?
<laughs> Siçoz görsün. Görmemişler.
Şey yapalım abi, çekerken de şuradan şöyle sürüyerek getirelim de.
Kapıyı açacağız mı?
Buraya ray koyduruyor.
Tabii canım. Şöyle oradan sürüyle balık ağır da kaldıramadık deyip şöyle yoldan kapıdan. Derken şimdi bir koca bir tosbağa geliyor mu?
Koca bir vatoz çıkıyor mu?
Karetta karetta. <laughs>
Burada koca bir vatoz çıkıyor mu? <laughs> Vatoz da kanatları neydi ya? Ama bu hayvan çıkmıyor ya. Şey
İnşallah.
Tam burada orman da abi.
az kaldı. Geliyor.
Müjdat Baba bizi hayal kırıklığına uğratma lütfen.
Geliyor.
Direkt silin videoları.
Nereden çıkacak izleyelim.
Direkt. Hiç delil bırakmayın.
Hadi atla suya.
Dur o önce bir gelsin bakalım bir.
Ah.
Oğlum gelirken çekeceksin sen. Gözlüğünü de tak gözünü.
Köpek. Köpekse bize saldırırsa.
Ya. <laughs>
Taş atarız burada.
Bu göz
Beni ısırırsa götümden.
Yani anında alırım ben galiba. Çekme.
Avlayan köpek ısırmaz. Duymadın mı?
Öyle mi?
ağzında
Havlayacak durum mu ama mı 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 eder bu ağzı yemli.
Ha, açılmaya başladı. Yaklaştı baya.
az kaldı ya. Son 30 falan. Kalkarsa.
Kabarcık mabarcık da çıkmıyor bir yerlerden ya.
Görünüyor olması lazım şu an.
Vallahi Müjdat abi biz de.
Bence siçoz bu. Başka bir şey değil.
İnşallah abi.
Bu şişti, cüssesinden kalkmıyor kendi ağırlığına yani.
Ağzın bal yesin abi.
Cüda bak bakalım bir.
Fotoğraf mı çekiyor?
Videodan alındı fotoğrafı çekiyor mu?
Çekilir eline bastığında.
Elindeki tuşta. Tuşta şey var mı? Ha elindeki.
Şey var. Resim çekmiyor mu bunu?
Bilmiyorum ki.
Ya şunu çekerken bir bira içmek istedim.
Neyse.
Ben cahil adamım, pek anlamam ki
Ya sen. <laughs>
Zaten bir bira anca.
o işlerden.
Bir bira anca çekilecek.
Çiçoz geliyor mu çiçoz?
Açılıyor biraz daha.
Evet.
Bak nereden çıkacak birazdan.
Uzaklaşmaya başladı.
Fof etti bir yerden.
Hadi bakalım Müjdat Onay geliyor.
Bana verdiğin parayı helal olsun. 2000 liraya aldıydım.
Helali hoş olsun de.
Ne balık verdin be.
30 kilo mu?
Geliyor.
30 kilo mu?
Vapur geliyor. Kesin.
Evet arkadaşlar.
20 ben
Ares'in ilk trofesi geliyor. Güzel bir pörtlek bekliyoruz. 20 ve üzeri tahmini. 15 üzeri de olabilir.
15'i tetik çek lan ya.
Rekor noktamız yine inşallah
Rekor.
Aradığımız balığı bize verdi. Müjdat 10 ay indi bindi yaptı.
İnerken mi aldı abi?
Aynen.
Yo, durduğunda şey indiğinde almış be. Aldı ya.
İndi tekrar geri sardı Müjdat abi. Bekleme yapmadı yani.
Baktım vardı mı vardı. Biraz sardım. Kalkmıyor. Bir yükleniverdim, basmaya başlayıverdi. Yani çok seviyorum şöyle inerken atlayan balıkları.
Değil mi? İndiresiye geri çekmek güzel oluyor değil mi abi?
Uğraştırmıyor hiç.
Aynen öyle.
Bak aa, nereden çıktı o?
Oğlum aslanım be. Karetta çıktı oy. Anam kabarcığı anam.
Daha baloncuk çıkan.
Ya balık çıkmadı lan, kabarcıkları geliyor.
Vallahi kabarcığı geldi önce balık. Aha balık önümüzde kamışın ucunda abi. Oğlum aslanım be.
Oho!
Ben gidiyorum.
Geliyor.
Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum.
Kamerayı üstüne bak.
Rekorla izledim. Tıs tıs diyor bu. Abi ölmüş bu. Evet, rekordaşımızda yine bir rekor balık.
Kapıyı açalım.
Kapıyı açalım.
Kapıdan bunu geçirelim.
Kapıyı açalım Müjdat Baba.
17 abi çektim baba.
Şöyle. Ares. Hobifoni.
Hemen lider boş. Lider bokçamış.
Abi ölmüş mü?
Vallahi.
Evet hadi arkadaşlar. Cihazı kaldırabiliriz.
Çekerim. Sana kamışı vereyim.
Evet Müjdat Baba.
Haydi bak.
Kulağından tut onu.
Şimdi yap bakalım.
Abo.
Yan çevir, yan çevir. Oho!
Kalkmıyor.
Kalkıyor.
Şöyle çek.
Evet süper.
Bunu açar ama hadi bunu Ben de zaten.
Bak. Bana merdi. Ben bir açayım ben. Yap.
Balık mı bu? Balık mı?
Evet Ares'in ilk trofesi. Ağır siklet.
Nasıl gençmiş şuraya bak, kötü kötü olmuş, koplamışlar.
Vallahi ama.
Oğlum taşa sokma değil hayvanı.
Abi ben de ilk yuttun da zaten var ya, bence liderle beraber yutmuştur bir.
Liderle beraber yutmuş, vurduğunda gelmiş, Allah versin yumurtlamış.
Değil mi? Sonra geri gelmiş.
Daha şeyi var. Çizgi yer yanan cizmiş.
Tokayo Jigging. Kedi köpek derken cihaz geldi.
Kaldır bakalım.
Av bitmiştir, vur marşa.
Abi.
Yok birader. Bundan iki tane var orada.
Ya!
Hadi bakalım.
Bir de taksa.